Aa, dondurmacı. Hemen gidip dondurma almam gerekiyor. Dondurmacı.
No, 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 no.
Uf. Dondurmacı. Dondurmacı. Ay, ne oldu hanımefendi? Ödümü kopardınız. Ya dondurmacı, özür dilerim seni uyandırdığım için. Ama yani dondurma çekti canım. Dondurma görünce dondurma çekti canım. Ay çok güzel dondurmalarım varmış. Çeşit çeşit. Hanımefendi ne istersiniz? Çeşit çeşit bir sürü dondurmalarımız var. Renkli renkli. Hangi dondurmadan olsun?
Hangi dondurmadan? Kremalı alayım.
Kremalı, buyurun. Buyurun dondurma.
Isırayım da bir tadına bakayım. <gasps> Aa, ne oldu buna böyle?
Hanımefendi,
Bu oyuncak mı dondurma mı?
hanımefendi saçmalamayın.
Ama nasıl saçmalamam yani? Bu gerçek külah değil, bu gerçek dondurma değil.
Hanımefendi saçmalamayın. Kırdınız dondurmayı.
Ya nasıl olur? Bir tane daha deneyeceğim. Bir tane şu çubuk dondurmadan alabilir miyim?
Tabii.
Aa, aa, aa!
Çıkmıyor. Aa! Çıkmadı hanımefendi, özür dilerim.
<laughs> Çubuk dondurmanız da çok güzel kakaolu. Bir tadına bakayım. <gasps> Bu ne? Bu da gerçek dondurma değil.
Arkadaşım siz anlamıyor musunuz? Bakın. Buradan ısırdınız.
Aa, nasıl olur yani? Herhalde şaka yapıyorsunuz siz benimle.
Hayır bakın. Bakın. Bu gerçek dondurmaya benziyor. Yani bu gerçek dondurma.
Hayır, o bir oyuncak dondurma.
Şakacıktan ısırdınız, gördüm.
Ya peki şu cupcake'lerden deneyeyim.
Hı. Sesle. Hangisini mesela?
Yeşil alayım şurada. Vişneli.
Şu mu?
Evet.
Ay! Ben size bir tane daha veririm.
Tamam, bunu bırakıyorum kenara. Bir tane daha alayım. Alayım. Ay, muhteşem gözüküyor.
Hemen yiyelim.
Hemen ısırayım, tadına bakayım. Aa, bu da gerçek değil.
Nasıl hanımefendi?
Ama haline bak. Bir ısırık attım, kırıldı.
Ya bütün dondurmaları erittiniz. Böyle elimde parçaladınız. Dondurmamızı da kırdın.
Hii.
Bütün dondurmalarımı da size sattım. Bunu
Olur mu? Ben şimdi sana para vermeyeceğim ki.
vereceksin.
Nasıl? Aa, gene düştü. Veremem çünkü sen sahtekar dondurmacısın sen.
10.000 lira istiyorum. 10.000 lira istiyorum.
Ben sana dondurma falan vermem.
10.000 lira. Bana 10.000 lira vereceksin.
Ya sen sahtekar dondurmacısın. Oyuncak...
Hayır bak bu yalanıyor.
Hayır. Gerçek dondurma değil onlar. Aa, aa, aa. Gördün mü? <laughs>
Dişimde kaldı, ne yapayım?
Ay vallahi ben gidiyorum, dayanamayacağım. Sen beni kandırıyorsun.
Saçmalamayın.
Sahtekar dondurmacısın sen, gelme.
Sen buraya gel. Bana dondurma vereceksin.
Gelme gelme.
Yani para vereceksin. Para ver bana.
Para mara yok.
Bunları sat.
Bunlar gerçek bile değil.
Ağzımdan kaçırdım. Bak bak.
Aa, ben kaçıyorum, dayanamayacağım.